Herkese selamlar. Anlatmam Lazım ekibinden ben Burak. Photoshop 101 eğitiminin 4. videosundaki konumuz yazıları görselle kaplama. Yazıları görselle kaplamak için aslında yapmamız gereken ilk işlem istediğimiz bir fotoğrafı ya da kendi oluşturduğunuz bir resmi alıp background'a yapıştırmak aslında. Bu ister sizin oluşturduğunuz bir kolaj fotoğrafı olur ya da tek bir fotoğraf olur, size bağlı. Bunu seçtikten sonra tekste geliyorum ve anlatmam lazım yazısını yazacağım. Şu anda rengin aslında hiçbir önemi yok. Ama okunaklı olsun ve yazı boyutunu tam anlamıyla seçebilmem için siyah yaptım ve büyütüyorum. Hatta direkt 300'ü denemek istiyorum. Biraz büyük oldu. Bunu küçültelim biraz. 250 gibi bir şey yapalım. 275 en iyisi olacak gibi. Ortaladım. Gördüğünüz üzere aslında tam ekran oldu sayılır ve yazı tipi de bold yani aslında. Yani bold ne demek? Dolgulu aslında. Yani Türkçe çevirdiğin zaman. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra fotoğrafı katmanlarda anlatmam lazım tekstinin üstüne taşıyorum. Daha sonra bu fotoğrafımızın olduğu katmana tıklayıp alta basıyorum. Klavyemizde alt tuşuna bastıktan sonra mouse'umu hafifçe bakın aşağı doğru iki katman arasına götürüyorum. Ve gördüğünüz üzere bir şekil çıkıyor. Şimdi mouse'umun sol tuşuna basıyorum. Ve işlem tamam. Şimdi gördüğünüz üzere ben bunu istediğim gibi sürükleyebiliyorum şu an. Yani fotoğrafı sürükleyebiliyorum. Artık neresini almak istiyorsanız fotoğrafın o size kalmış durumda. Şöyle böyle dursun mesela. Şimdi sizin ben layer açarken beyaz bir layer açmıştım. O size bağlı. Artık kafanıza göre seçebilirsiniz. Şu kenarların biraz okunmadığını ya da kullandığınız fotoğrafta arka planınıza benzer renkler varsa yazının kenarlarını konturla bir şekil haline, kalıp haline alabiliriz. Onu nasıl yaparız? Önceki videolarda da anlatmıştım bunu. Tekrar göstereyim. Yazının olduğu katmana gelip boşluk kısmına, bakın yazının olduğu kısma değil, boşluğun olduğu kısma çift tıklıyorum.
Ve karşıma katman stili diye bir sayfa çıkıyor. Buradan tabi sizin keyfinize kalmış artık vereceğiniz efekt. Ben sadece konturun olduğu efekti seçiyorum. Bakın zaten görüyorsunuz, direkt oluşturuyor. Bunu buradan konturun artık boyutunu, büyüklüğünü ayarlamak istediğinizde bunları böyle kalınlaştırabiliyorum. Ondan sonra neresini kullanmak istediğinize kadar bunları seçebiliyorsunuz. Orta yaptığımda daha hoş durdu. Yine karışım modundan ayarları yapabilirsiniz. Ben normali seçip yapmıştım zaten. Burada istediğiniz renge göre yine konturun rengini belirleyebiliyorsunuz. Ve dediğim gibi buradan da efektleri seçebilirsiniz kendinize göre. Ve resimle kaplama işlemi aslında bu kadar basit ve kolay bir işlem arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum şimdi. Dördüncü videomuz biraz kısa, öz ve basit bir video olsun istedik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Anlatmam Lazım YouTube kanalına abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günler.